Bakara Kur'an'ın zirvesi Yasin ise, kalbidir. Simkeşzade Hasan Feyzi Efendi Osmanlı ulemasındandır. Şeyh Abdülahat Nuri'den hilafet aldıktan sonra Bayramiye Melamilerinin şeyhlerinden Şeyh Beşir Efendi'ye intisap etti. 1102, Miladi 1690'da vefat etti. Bey Davi Tefsirinin Bakara Suresi bölümüne talikatı, isimli eserinde şöyle nakleder. Bu surenin fazileti hakkında muhtelif hadisi şerifler rivayet edilmiştir. Peygamberimiz bu hadisi şeriflerinde buyuruyor ki, Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. İçinde Bakara suresi okunan bir eve şeytan girmez. Her şeyin bir zirvesi vardır. Kur'an-ı Kerim'in zirvesi de Bakara suresidir. Onun içinde Kur'an'ın ayetlerinin efendisi olan bir ayet bulunmaktadır ki o da ayetel kürsidir. Kim Bakara suresinin son iki ayetini geceleyin okursa o ayetler o kişi için kafidir. Bakara suresi Kur'an'ın zirvesi ve nişanesidir. Onun her ayetiyle birlikte gökten 80 melek inmiştir. Ayetel Kürsi, arşın altından alınıp Bakara suresine katılmıştır. Yasin ise, Kur'an'ın kalbidir. Her kim Allah rızasını ve ahiret yurdunu dileyerek Yasin'i okursa günahları muhakkak bağışlanır. Siz, Yasin'i ölüleriniz üzerine okuyun. Hüseyd bin Hudayr'ın, radıyallahu an. şöyle dediği rivayet edilir. O, bir gece Bakara suresini okurken yanında bağlı bulunan atı ürkmüş, bunun üzerine Hüseyd susmuş, atı da sakinleşmiş. Tekrar sureyi okumaya başlamış, at tekrar ürkmüş yine susmuş ve at sakinleşmiş. Tekrar okumaya başlamış, at yine ürkmüş. Hatta atın yakınında bulunan oğlu Yahya'ya zarar vermesinden korkarak kalkıp oğlunu beri çekmiş ve göğe doğru baktığında önce gördüğü şeyi göremez olmuş. Sabah olunca olayı peygamber efendimize anlatmış. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey Hudayroğlu oku, Hudayroğlu oku, devam et. Demiştir, Üset, ya Resulallah, atın yakınında bulunan oğlum Yahya'yı çiğneyeceğinden korkmuştum. Bunun için okumayı kesip başımı kaldırdım. Oğluma doğru gittim, göğe doğru baktım. Bir de ne göreyim, içinde lamba gibi şeyler bulunan bir gölgelik. Sonra oradan ayrıldım ve bir daha göremez oldum. Resulullah onun ne olduğunu biliyor musun, diye sordu. Hüseyd, hayır, dedi. Resulullah onlar meleklerdi. Senin okuma sesine gelmişlerdi. Şayet okumaya devam edecek olsaydın, insanlar onları görecekler ve onların gözlerinden de kaybolmayacaklardı. Buyurdu. 27 Şubat 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.